Time to take a chance to fly, feeling like I'm ten feet high. Nightmares call, you can't deny. Better find a place to hide.
Evet arkadaşlar, şu an yolculuğumuz devam ediyor. Ne köprüsüydü abi burası?
Osman Gazi Köprüsü.
Şu an Osman Gazi Köprüsü'ne geldik artık. Az kaldı yolumuz. Şöyle size bir gösterelim burayı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Eni ile birlikte Motobike iki bin yirmi üç İstanbul Fuarı'ndayız. E, bu süreçte benim buraya gelmemde Eni'nin çok büyük katkıları var. Eni ve Egelub madeni yağlarının katkılarıyla bugün buradayız. E, bundan sonraki süreçte Eni'nin yağlarını da kullanacağız arkadaşlar. Bunları deneyip sizlerle deneyimlerimi paylaşıyor olacağım. Ee, bunun yanı sıra yağ fiyatlarının çok ciddi derecede arttığı şu günlerde Eni alternatif bir e, kaçış noktası olacaktır diye düşünüyorum bize. Tabii ki denedikten sonra size tam anlamıyla yorumlarımı aktarıyor olacağım. Ee, şöyle bizden bu kadar. Şimdi fuarı gezmeye geçebiliriz arkadaşlar. Ben şöyle bir K T M'den başlayayım. Evet, çok ciddi bir kalabalık var. Karşınızda bin iki yüz doksan Super Duke G T arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Fena bir makine. Burada da başka bir yakışıklı Duke bin iki yüz doksan R var. Çok dehşet makine arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir makine. Videolarından falan biliyorum. Gerçekten hakkını veriyor. Burada da Duke sekiz yüz doksan R var arkadaşlar. Şu tipe, kaşlara, gözlere baksana. Bu da çok iyi gerçekten. Çok güzel bir makine. K T M standına yoğun ilgi var.
Burada da e, bin iki yüz doksan Super Adventure var arkadaşlar. Ama bunlar bana çok e, sıcak bakmadığım modeller diyebiliriz. Çok sevmiyorum bu tarz motorları. Bayağı yoğun kalabalık var arkadaşlar. Burada da R C üç yüz doksanı görüyoruz arkadaşlar. Bu da güzel, kendi klasmanında iyi bir makine diyebiliriz. Hemen, hemen burada da Indian Motor'un e, motosikletlerini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şu tipe bak aga ya. Bu da efsane bir duruşu var yani. Chopper ağırlıklı. Bu arada arkadaşlar benim yaptığım çekim fuarın en yoğun zamanlarından birisi. Fuarın tam yoğunluğunuzu, yoğunluğunu görmenizi istediğim için özellikle bu saatlerde yaptım. Talep nasıl, işte motosikletlere bakış nasıl, bunları da görmenizi istediğim için özellikle bu saatte yaptım çekimi. Şu an, e, benim videomda gördüğünüz kalabalık fuarın en yoğun saatlerinden birisi arkadaşlar. Indian Motor da genellikle chopper ağırlıklı bu şekilde motorları var. Hoş duruyor, güzel duruyor bence. Seven insanlar için güzel bir tarz yani. Hemen solumuza döndüğümüzde de R K S'nin scooter modelleri var arkadaşlar. Bu mesela biraz P C X'e benziyor gibi baktığımızda. Değişik bir tasarım, hoş. Hemen yanına geçtiğimizde bir A D V modeli var. Bu da gayet güzel duruyor arkadaşlar. A D V model çok fazla çıktı biliyorsunuz zaten. Hoş, güzel bir duruşu var. Bu da R K S'nin yeni modellerinden Blade üç yüz elli olması lazım arkadaşlar. Güzel. Hemen buraya döndüğümüzde R K S'nin Racing klasmanında bir makinesi var. iki yüz elli C C. R iki yüz elli olması lazım yanlış hatırlamıyorsam isminin. Yani güzel, hoş duruyor. Kaşlar, gözler çekik. Güzel, hoş bir duruşu var. Gerçi kalabalıktan <laughs> çok gösteremiyorum ama arkadaşlar. Burada da hemen R K S'nin tam karşısında da Polaris'in A T V'leri, U T V'leri, bu tarz araçları var arkadaşlar. Böyle yeşil mavi falan renkler hoş, güzel. Bu da R K S'nin yeni çıkardığı model arkadaşlar. beş yüz iki. Bunu da bir arkadaşımız sormuştu bana. Yani şu an böyle dıştan bakınca malzeme kalitesi falan güzel duruyor. Tabi sürüp test etmek lazım ama dıştan gördüğümüz kadarıyla hoş duruyor. Güzel duruyor yani.
Hemen sol çaprazına döndüğümüzde burada da Aurora'nın modelleri var. Bayağı renkli. Şöyle ben gezer gibi geçiyorum arkadaşlar. Bu da Aurora'nın iki yüz ellilik naked motoru. Bu biraz arkadaşlar M T sıfır yediyi andırıyor gibi olmuş ya. Göstergesi, işte Nardo gri rengi falan. Biraz sanki <laughs> kopya çekilmiş gibi. Burada da Husqvarna modelleri var arkadaşlar. Bunlar da yani dağ, bayır, bunlarla yardır gez aga. Bunlar çok güzel. Özellikle şu an şu çektiğim çok iyi yani. Bunlarla direkt abi, direkt dağ, bayır, istediğin yere git. Şöyle sol tarafta hemen yanında cross modelleri de var. Abi çok kalabalık ya. Aşırı kalabalık yani. Burada da dört yüz bir var arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam dört yüz birdi. Hemen devam ettiğimizde de arkadaşlar burada işte Aurora'nın farklı renklerde, farklı modellerde, özellikle renk anlamında birçok rengi olan scooterlarını görebilirsiniz. Evet, böyle mavi turuncu, efendime söyleyeyim, bir arkasında asker yeşili, bir arkasında gri beyaz alaşımı bir şey. Tabii şu an yoğunluktan <laughs> siz önüme geçenlerden göremiyorsunuz ama yapacak bir şey yok aga. Yani böyle şu an. Bak şu mavi tatlı mesela, çok hoş. Hanım alsam mı lan bir tane, şöyle bir tane ben ellilik. Onu da motovlogçu yapayım. <laughs> Olmaz mı? Hemen sağımıza döndüğümüzde Aurora'nın tam karşısında da arkadaşlar burada da Falcon'un scooter, işte A D V scooter ve benzeri modellerini görebilirsiniz. Şurada bir tane makine var. Bu iyi duruyor vallahi. Sektör genişliyor arkadaşlar. Alternatifler her geçen gün çoğalıyor. Merhaba, kolay gelsin.
Evet, benim en sevdiğim standa geldik şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Z X on R. Çok iyi duruyor ya. Şu görüntüye bakar mısın abi? Evet. Efsane bir duruş, efsane bir makine. Gerçekten kalite kokuyor yani ama satılmış galiba benim gördüğüm kadarıyla. Kawasaki modelleri de bu şekilde sevgili arkadaşlar. Burada bu da Ninja'nın altı yüzlük versiyonu. Ama bunlar çok hızlı gitmiyor falan diyorlar. Ne kadar doğrudur bilemiyorum tabi ama kaşlar, gözler falan o biçim güzel makine. Fiyatı da üç yüz üç bin altı yüz T L sevgili arkadaşlar. Fiyatlar çok pahalı. Z dokuz yüz. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Kawasaki standına da çok yoğun bir ilgi var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten bayağı kalabalık. K X iki yüz elli, K X iki yüz elli X. Burada çocuklar için olanlar. Öyle gidiyor Kawasaki standı arkadaşlar. Hemen burada da İtalyan markası Vespa modellerini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kırmızı çok hoş. Piaggio. Buraya geçtik mi? Yan taraf hemen Aprilla arkadaşlar. Tuareg.
Bu Aprilla'nın R versiyonu arkadaşlar. altı yüz altmış R bu. Hemen arkasında bir yanında da Tuono altı yüz altmış var. Bu da arkadaşlar Racing ile böyle Naked arası bir makine, evrimini tamamlayamamış tam. Suzuki standı. Yoğun kalabalık var arkadaşlar. Çekimler o yüzden biraz zor oluyor. Hemen bir yana geçtiğimizde de burada da Kymco'nun standı var arkadaşlar. Kymco modelleri de burada. Evet, bu da dört yüzlük bir modeli. Yanlış hatırlamıyorsam. T G S ve benzeri böyle A B S destekli bir model. Güzel bir model. Burada bir tık daha ufak modellerini görebiliyoruz. Kymco'nun da gerçekten kalitesi bayağı iyi duruyor buradan bakınca. Baksana abi şu arkaya, Toto'ya bak. Çok iyi. Hoş görüntüler var yani makinalarda. Önden baktığında da gayet iyi duruyor. Güzel ya, Kymco modelleri bu sene çok hoşuma gitti benim gerçekten.
Benim arabam şurada, gidiyorum.
Slines'ın motorları da burada arkadaşlar. Elektrikli motorlar. Burada da bir H iki R var arkadaşlar. Özel seri. Bunu da fuarın en hızlı motoru olduğunu söylüyorlar. Ne kadar doğrudur bilmiyoruz ama fuarın en hızlı motoru da buymuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makine bayağı iyi duruyor yani.
Gördük. Güzelmiş.
M V Agusta bayağı iddialı ve güçlü bir standla burada arkadaşlar bu sene gördüğünüz gibi.
M V Agusta modellerine biraz yabancıyım arkadaşlar ben. O yüzden e, çok yorum yapmıyorum. Modelleri gösteriyorum size. Burada Volta standı. Hemen tam karşısına döndüğümüzde Harley Davidson. Askoll diye bir marka. Elektrikli motorları arkadaşlar. Sağımızda Harley Davidson var. Ama dediğim gibi çok kalabalık. Energica motorları burada. Burada da pocket bike'lar var. Çocuklar için. Motor. Bu tarafta Peugeot var arkadaşlar. <clears throat> Bu da X P dört yüz yeni model. Bu da X P dört yüz G T. Hemen bir yanında Lambretta var.
Hemen bir soluna geçtiğimizde Horwind diye bir marka var. Şöyle modelleri var arkadaşlar. Burada GoX diye bir marka. Yine böyle nostaljik tasarımlar. Çok değişik bir e, duruşu var. Şimdi T V S, Mondial böyle sıradan gidiyor. Şurada Mondial X Max var. yüz yirmi beş Drift. Böyle Mondial modelleri böyle gidiyor arkadaşlar. Şu model çok dikkatimi çekti benim. Tipi çok hoş. Burada da Resivo var. Mondial Resivo. Hemen Mondial'in tam karşısında Voque standı var. Vogue'un modelleri. Vogue'un naked'ları. Şurada bir Racing var. Bu da Racing bir model. Şimdi burada herkesin beklediği bir model var. S R dört yüz elli. Zaten insanlar gördüğünüz gibi inceliyor arkadaşlar her yerini. Dokunuyorlar, elliyorlar, bakıyorlar. Fiyatına bakıyorlar. Fiyatı da yüz yetmiş dokuz bin arkadaşlar, lansman fiyatı. Bu modeli de herkes çok merak ediyor arkadaşlar. Burada da pist versiyonu var.
C F Moto standındayız. S R iki yüz elli, N K altı yüz elli, N K iki yüz elli, C L X, C L X yedi yüz. Burası da Motolux standı arkadaşlar. Motolux'te renk çeşitliliği bol. Şu sarı bayağı tatlıymış yani. Hemen tam karşısında Yuki modelleri. Şimdi bu fuarda arkadaşlar şöyle bir eksiklik de var. Biraz tat tut, tat tuz kaçık diyebiliriz. Yamaha yok, Honda yok, Bajaj yok, e, Ducati yok. Birçok sektörün satış rekortmeni firma bu sı-, e, bu fuarda yok arkadaşlar. Gözler ister istemez arıyor onları tabii. O yüzden pek birazcık tatsız gibi geldi bana yani diyebiliriz. Yuki'nin scooterlar, Yuki'nin chopper'lar, Voque'un enduro motorları, Jawa, Q J motor standları, Evet arkadaşlar, alt kata indiğimizde de burada da ekipman, yağ, işte lastik, bu tarz ürünler var. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı, destek olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.